Merhaba arkadaşlar, Çaylak Oyunda'ya hoş geldiniz. Bugün bir tanıtım videosu çekeceğiz. Tanıtım videosunda boş kalmamak için de GTA San Andreas oynayalım dedim. Zaten bunun serisini yapacağız, hiç merak etmeyin. Bugün neyi konuşacağız tanıtım videosunda? Hangi oyunları yapacağımızı, işte neler yapacağımızı, projelerimizi falan filan konuşacağız. Şu an sadece birinci ilk görevi yapacağım şurada. Zaten yani seriyi çekerken de görürsünüz. Burada da sadece bizim bölgede birkaç tane yerde silahlar milahlar var.
Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up.
Biliyorsunuzdur zaten. Biliyorsunuzdur zaten. Uzi muzi var. Uzi Uzi. Ağzımda şey oldu biraz işte, anlayın siz. Uzi Uzi Muzi var buralarda bir yerde. Yani daha doğrusu buralarda derken Sweet'in evin üstünde falan işte, belki bunları bilmiyorsunuzdur diye bu görevde bunları da göstereyim dedim. Aynen böyle çıkıyorsunuz. Aldıktan sonra buradan inmek için buraya atlamanız lazım. Zaten fazla canınız gitmiyor. Ya şu aldığımız şuradan şu alet, yani muşta mı diyorlar buna? Onu biliyorsunuzdur zaten. Ryder'ın arkasında da şey var. Şu Uzi'yi de biliyorsunuzdur da ben gene de bilmeyenler olur diye işte gene de bir yapayım dedim. Yani alayım dedim bunu bir. İşte
You wanna drive?
buraları geçiyorum çünkü zaten seri çekerken buraları göreceğiz. Buralara bakacağız tabii ki de. Şimdi değinelim ne çekeceğimize, neler çekeceğimize.
Follow my lead.
Ekipten arkadaşımız Mustafa var. Onu da zaten göreceksiniz. Ya Beat Street fotolarından da gördünüz zaten. Bir tane daha arkadaşımız var.
Take you back some, huh, CJ?
Orada gözlüklü olan Beat Street fotosunda
Yeah.
Things has changed around here.
benim.
CJ, watch your back round here, man.
How I get so bad? I thought this was family's turf.
Sesi bir konuşturmadınız lan.
Yeah, it's Temple Drive family. We don't roll with them no more.
Bir konuşturmadınız. Ah geldiler la, geldiler. Geldiler la. Oğlum yürü git başkasına gel.
You violated my spirit.
Oğlum yanlış yerden girdim ya. Lanet olsun ya. Aa neyse lan, buraya çıkıyorlarmış dangalaklar.
Arkadaşlar özür dilerim, babam geldi de bir şeyler falan filan böyle sordum falan. Şimdi Sweet'i takip ediyoruz.
Move it, C. Shit, a Ballas car's onto us.
Böyle sövüyor biraz Ryder ya.
Split up. Keep up, motherfucker.
Oha Ryder. <laughs> Adam kayboldu lan. Neyse işte gençler. O arkadaşla Minecraft çekeceğiz.
You just a liability, CJ.
Ha CJ ha Ryder.
Why you bother coming back?
Ha, ne diyorsun oğlum, ne diyorsun?
Straight back into the game, right, dog?
Seri yaparken Türkçe altyazı eklemeyi düşünüyorum.
Wasn't this bad before you left? East Coast got you all thinned out, home.
O zaman daha iyi anlayacağız. Da nereye? Ha buraya tamam. İşte altyazı hiç yaptığımızda daha iyi anlayacağız buraları. Hiçbir yere geçmeyeceğiz. O konuşmaları falan.
I'm sold. I wish all my wives and kids would come back.
Her şeyi anlayacağız. Dolu dolu yaşayacağız şeyleri. GTA San Andreas belki multiplayer imkan olursa belki çekeriz. İşte ondan sonra Minecraft'ta multiplayer çekmeyi düşünüyoruz. Survival olsun. Belki bizim Minecraft'ta böyle kendi aramızda yaptığımız bir şeyler daha vardı. Geldiler, Allah kahretsin. Gene geldi bu şerefsizler ya. Gel gerizekalılar. <laughs>
Great.
Neyse basalım lan, basalım. İşte arkadaşlar Minecraft çekeceğiz dedim. Slenderman çekeceğim ben. Belki onda multiplayer var diyordu ama arkadaş. Allah. Lan bas. Ha, neyse tamam, bundan sonra zaten. İşte Slenderman çekeceğim. Happy Wheels çekeceğim. Ha, yorumlarda istediğiniz bir oyun varsa
Move it, CJ. You in bad.
çekerim ya. Çekeriz yani. Problem olmaz.
I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster. Rider, nigga.
Bunlar da küfür edip küfür edip duruyor.
So when you leaving, Carl?
Küfür edip küfür edip duruyorlar.
I ain't sure.
I'm sure.
Thought I might stay.
Ha, donum my stay.
Things is fucked up.
Donum my stay diyor.
Well, the last thing we need is your help.
Donum var stay diyor.
Ah, man, I won't let you down. I swear.
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some?
I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in. We all hanging out.
Ha, donum my stay. Öyle bir şeyler saçma. Neyse ya.
Chill and get yourself some.
İşte arkadaşlar görevlerimizi falan yapacağız. Her şeyimizi. Bu biraz şey görev oldu böyle. Dalga dümen görev oldu. Açıklama görevi oldu. Böyle adamlara deşelim biraz. Böyle bizimkilerin biraz. Uuu, neye tattık? Neye tattık lu? Neye tattık lu? Aa, polis molis geldi. Neyse ya. Görevimizi şurada bitiriyorum. Ya bu seri burada seri değil zaten. O polisler molisler geldi. Neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.
Ah, you real kind.
İyi günler, iyi oyunlar diliyorum.